Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel, pratik, kolay ve kısa sürede yapabileceğimiz bir sütlaç tarifi vereceğim. 1 litre sütüm var. Bunun için lazım olan malzemelerimiz artı 1 çay bardağından biraz fazla olsun, bardağınız büyük olsun, toz şeker, 1 çay bardağı su, 1 çay bardağından bir parmak eksik de şöyle yıkamış olduğum pirincim var. 1 litre sütümüzü tenceremize boşaltıyoruz. Üzerine şöyle 1 çay bardağı suyumu ilave ediyorum. Evet, şekerimi ilave ettim. Pirincimi hepsini güzelce ilave ettikten sonra güzelce tenceremi ocağıma alıp karıştıra karıştıra pişireceğim arkadaşlar. Yalnız bir püf noktamız var. Sütlacımızın çok güzel ve özel olması için. Bunu da sizlerle paylaşayım. Bir çimdik, hemen bir çimdik derler eskiler. Öyle o miktarda tuz karıştırıyorum. Pirincin yavanlığını alıyor o ve sütlacınız çok lezzetli oluyor. Şimdi pişirmeye koyuyorum. Bu şekilde karıştırıyorum arada ve altını yavaşa kıstıktan sonra bırakıyorum yavaş yavaş kendi kendine demlene demlene pişmesi için, pirinçlerimin güzel kabarması için. Evet, sütlacımızın pirinçleri baya baya kabarmaya başladı. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Güzelce iyice kabarsın, iyice pişsin. Ara sıra gelip geçip karıştıralım. Evet, sütlacımız çok güzel pişti. Bakın çok harika oldu. Hiç içine nişasta falan koymanıza gerek yok. Çok güzel kendi kendine pirincin şeyle koyulaşıyor ve harika oluyor. Lezzeti çok güzel oluyor. Şimdi servis tabaklarımızı alıp üzerlerine süsleme işlemini de yapacağız.
Evet, kaselerimizi de doldurduk bu şekilde. Ben kendim şeker hastası olduğum için, rahatsızlığım olduğu için böyle minik kuplara koyuyorum kendime. Bakın bunlar da çok güzel oluyor. Fazla tüketmemek adına. Bakın çok şirin. Evet, bakın böylece 1 kilo sütten hemen hemen 6 kişilik sütlaç çıkıyor. Sütlaçlarımızı şimdi süsleme işlemine geçiyoruz. Herkes kendi zevkine göre bir süsleme yapabilir. Göz zevki sonuçta. Bakın çok güzel koyuldu sütlaçlar biraz soğumaya başlayınca, daha da soğuyunca daha da güzel kıvam alacaklar. Şöyle ben <clears throat> tarçın sepeliyorum biraz. Sütlaca çok güzel yakışıyor. Üzerlerine birer de ceviz koyalım. Evet, görsel de önemli arkadaşlar. Çünkü gerçekten iştah açıyor. İlk bakışta görüyorsunuz zaten, görselini görüyorsunuz. Bundan dolayı da önemli bence.
Hindistan cevizi de güzel yakışıyor sütlaca. Ben biraz Hindistan cevizi de döküyorum üzerlerine. Ve yine biraz tarçınla süsleme işlemimizi tamamlıyoruz.
Evet, şimdi size sütlacım biraz soğudu ama daha tam soğumamasına rağmen kıvamını göstermek için şöyle tadına bakacağım. Bakın. Gayet güzel, oldukça güzel, kıvamlı ve tadı da çok harika, nefis. Gerçekten hiç nişasta, pirinç unu koyup tadını bozmayın.
Evet arkadaşlar, böylece sütlaç yapma işlemimiz tamamlandı. Umarım beğenirsiniz. Deneyin. Bana yorumlarda yazınız beğenip beğenmediğinizi. Çok kolay, pratik bir şekilde hemen yapabilirsiniz. Hazırlara itibar Kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
Etmeyelim.
Kolay tarifler paylaşmaya çalışıyorum. Özellikle çalışan gençlerimiz için. Umarım beğenirsiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın.